Ya burada ben arkada tavuk kesiyordum. Önden bir ses geldi pat küt diye. Benim cips standı öne doğru eğildi. Ben de sandım ki herhalde düşecek, ağır ağır hareket ediyorum, toplarım sandım. Sonra bir anda hızlandı. Hızlandıkça ben de hızlandım. O benden daha hızlı olmaya başladı. Arabaya çarpacaktı. Yetişemedim ama bir abi Allah razı olsun arabanın ön- şey cips arabasının önüne atladı. Öyle durdurduk. O şekilde oldu. Çok hızlı gidiyor. Depar atıyordum arkasına. Yetişemedim yani. O, o kadar hızlı gidiyordu. Rüzgardan da evet.
Ne devamlı şey çekmiyor. Ha burada dışarıda var çeksin. İçeride de var. Bir şey var. Ha, fazladan bir şey var.